Ya adam gibi yönetsin ya da bırakıp gitsin.
Evet.
Yeter artık.
Tebrik ediyorum, katılıyorum.
Aa, yeter. Hakikaten yeter.
Neden abla bu hallerdeyiz peki?
Nas diye dedi, bunların kafası basmaz dedi ama bak bizi ne hale getirdi. He? Yok, bırakıp gitsin, hakikaten bırakıp.
Evet, ekonomiyi soracağım. Ne durumda
Ekonomi berbat, ne yapalım ekonomi?
Bombok, bombok.
Bu hale getiren kim?
Bak bunu sen yayınlamıyorsun. Bu ikinci yemin ediyorum yayınlamıyorsun.
Söz yayınlıyorum. Söz yayınlayacağım. Neden bu haldeyiz?
Herkese sor. Bombok. Kira yok. Bak şu kadarcık şey 111 lira. Buyur, etiketi de üstünde çekebilirsin. Neyle alacak o insanlar? Ben bunu 3 kere yemek yapmak zorunda kalacağım. Neden? Kiralar öyle, insanlar öyle. Çocuğuna kimse harçlık veremiyor. Başımızdakiler birazcık insanları düşünsünler.
Ama yönetenler diyor ki tasarruf etsin vatandaş diyor.
İnsanları düşünsünler. Neyi tasarruf edecek ya? Neyi tasarruf edecek? Kendi etsin bakalım o zaman, biraz almasın maaşını. Devlete dağıt, devlet kendisi yemesin. İnsanlara dağıtsın. O zaman konuşsun karşısına geçip de insanların. Onu sıkacağız, bunu sıkacağız. Yok, burada sıkacak bir şey yok. Yok. Sıktık sıktık daha buraya kadar. Kimse sıkamıyor artık, yeter.
Peki nasıl düzelecek bu cennet vatan?
Vallahi başımızdakiler bizi ölüme kadar gönderecek. İnsanlar yakında birbirini öldürecek, hırsızlıklar çoğalacak. Bak bu kadar da açık. Çünkü geçinemiyor, kimse geçinemiyor. Kirası mı, elektriği mi, suyu mu, doğalgazı mı? Daha doğrusu doğalgaz açılmadı. Doğalgaza kaç lira zam yaptı? He? Yok. Bak insanlar kavga ediyor. Alışverişe giriyorum. Bir şey soruyorum, diyor ki ben bilmiyorum ama öbürü biliyor. İnsanlar da sinir şeyi oynadı artık, oynadı. Bu kadar basit. Yani ne yapacaklar?
Peki sığınmacı sorunu var mı?
İyi. Lanet olsun onlardan. Dolmuşa biniyorum. Biraz sessiz olun diyorum. Bana diyor ki kapa çeneni inim istiyorsan. Benim memleketimde beni kovuyor. Bu kadar şerefsizlik olur mu? Biz onlara benden iyi giyiniyor. Bak benden iyi makyaj malzemelerini düşün. Çamaşırı düşün. Biz pazardan 5 liraya aldığımız bir çamaşırı şu anda 25-30 lira. Onu bile zor alıyor insanlar. Onlar yemin ediyorum 400-500 milyonluk çamaşır giyiyor içine. Ne konuşuyor bunlar? Hani çıkacaktı gidecekti bunlar? Niye göndermiyorlar? Göndersinler. Kiralar onların yüzünden 2 katı, 3 katı, 5 katı oldu. Pazarcılar onlara şey yapıyor.
Barajlarda su bırakmazlar ya.
Heh. Leş gibi de kokuyorlar. Yıkanmıyorlar ama kokuyorlar. Hastaneye gidiyorum, sıra alamıyorum. Göz doktorundan 4 aydan beri randevu alamıyorum. 4 aydan beri. Ne? Hastanedekiler de kendini şaşırttı. Başımızdaki ne yaptı? Hiç.
Eski günlere geri döndük. Keşke o zaman olsaydı, gelirdim sabah 8.30'da alırdım randevumu, oturdum beklerdim, muayene olur giderdim. Randevu yok, randevu yok. Bu ne randevu yok? Ölelim o zaman biz. Paraya git bakayım kaç lira muayene. Bir ciğer filmini 1 milyara çekiyorlar. Bak benim çocuğum hasta. Ciğer filmi çektirdim 1 milyar. Özel hastanede.
Sağlıkta çağa atladık diyorlar.
Boş konuşuyorlar. Biz daha çağ değil. Daha biz uzaya çıkacağız, haberi yok onun. Biz uzaya gittik, uzaya. Biz o aşağıda.
Yesinler altından bir anda varlar mı ayda?
Bunu yayınla.
Söz abla, yemin ederim söz. Dikkat edeceğim.
Bak artık öbür tarafında da öyle yaptım, bunda da. <laughs> Sakın.
Unutmuş olabilir. Vallahi kaymış ya da seste problem olmuş ama söz bu sefer. Söz ablam, çok sağ ol.
Tamam hadi kolay gelsin.
Bir şey soralım mı acaba? Soracağım abla, ne durumda, geçinebiliyor muyuz?
Ha, geçiniyoruz. Ben alıyorum 4000 lira para. Ay nerede bitiyor?
Kira var mı?
Kiram yok şükür. Bir akrabamın evinde oturuyorum.
Neden bu hallerdeyiz peki abla?
Oy verenler düşünsün. Bize kendilerine ettiler, bize de ettiler. Hepsi.
Niye oy verenler utansın abla?
Niye mi utansın? Bu pahalılık ne?
Niye utansın oy verenler? Ha? O mu yapıyor?
Bu pahalı. Kim yapıyor?
Bir düşünün bakalım kim yapıyor?
Kim yapıyor?
Onu indirmeye çalışanlar yapıyorlar.
Tabii canım, tabii canım.
Aynen öyle.
Daha beter olacak işte oğlum.
Tamam abla sen oy verme, sıkıntı yok. Biz veriyoruz, kazanıyoruz. Bak elhamdülillah. Önce şükretmesini bilin. Önce şükretmesini bilin.
De ki ona sadece kartını otobüse de her tarafa bedava gidiyorsun de.
Ha evet.
Sadece onu söyle, ona yeter.
Yani. Yo bedava değildir. Kesin o da değildir. O da yağmadır kesin.
Peki abi
Daha ne yapsın bu adam ya?
Abi tarım kooperatifleri bu hükümet açtı, onlar da daha pahalı. Neden zamlı daha pahalı malzemeler?
Daha önce de belirtilmiş zaten bu. Yurt dışı olduğu gibi şu anda Türkiye'ye gıcık vaziyette. Özellikle Cumhurbaşkanı'na gıcık vaziyette şu anda.
Kim gıcık?
Yurt dışı.
Hangi ülke?
Fransa olsun, İngiltere olsun, Hollanda olsun, İsveç olsun. Özellikle İsveç zaten.
Herkes bizim biz.
Ne geçinecek? Ortalığı görüyorsunuz. Asgari ücretle adam geçiniyor mu? Ondan sonra emeklilik maaşı. İnsanlar ne yiyor, ne içiyor ki? Anlayamazsın yani.
Neden abla bu hallerdeyiz peki?
Bilmiyorum. Herkes biliyor ne halde olduğumuzu. Yani 1-5 oldu yani. Asla geçinemez insanlar. Ya insanlar ölecek açlıktan.
Peki nasıl düzelecek bu cennet vatan?
Bilmiyorum, Allah kurban olayım adına. İnşallah bir şeyler olacak. Cumhurbaşkanımızı çok seviyoruz. Bak oylarımızı verdik. Onu yükselttik. Aynı yerine oturttuk. O da yardımcı olsun, milleti sevin.
O seni yükseltti mi abla?
Yani yükseltsin, insanları sevindirsin. Çok seviyorum ben onu. O da insanları sevindirsin de insanlar rahat etsin, bir lokma ekmekle yesinler. Ben onu demek istiyorum.
Çoluk çocuk var mı abla peki?
Var, bir oğlum var.
Allah bağışlasın, ondan gelecekleri ne olacak abla?
Sağ ol. Vallahi çalışıyorlar ama yetmiyor ki abi. Yetmiyor. Ona göre o da biz onu başa geçirdik, sevindirdik. O da bizi sevindirsin yani.
Geçinebiliyor muyuz?
Nasıl geçineceğiz ya?
Yani her şey ortada biliyorsunuz yani.
Neden abi bu cennet vatan bu hallerde peki?
Vallahi <laughs> ne diyelim yani.
Üretmedik mi? Dışa bağımlı mı kaldık? Hangi politikalarımız yanlış?
Aslında dışa bağımlı değiliz aslında da biz üretmiyoruz. Tembel bir milletiz biz.
Neden üretmiyoruz abi peki?
Ya işte şartlar el vermiyor. Petrol pahalı, mazot pahalı, çiftçi üretemiyor. Aldığını karşılığını alamıyor, verdiğini karşılığını alamıyor. Maalesef üretmiyor. Dolayısıyla üretim olmayınca dışarıdan ithal oluyor. O zaman da bize yansıyor. Geçinemiyoruz yani. Kimse geçiniyor diyorsa yalan söylüyor kardeşim.
Teşekkür ederim abi. Diline sağlık.
Geçinemiyoruz yani.
Çok sağ ol abi. Ah gel.
Bir de ben konuşayım.
Ne abi?
Arkadaşım, bir de ben konuşayım.
Ne durumda abi vatandaş alım gücü geçinebiliyor muyuz?
Valla ben sana şunu söyleyeyim kardeşim. Bu memleket cennet memleket.
Şüphesiz. Amenna.
Ben 73 yaşındayım, çalışıyorum. Herkes çalışacak, yiyecek. Kimse hazır beklemeyecek. Öyle hikaye yoktur.
Peki neden emekli maaşıyla geçinemiyorsun da çalışıyorsun abi?
Bilen, benim emekli maaşımdan da geçiniyorum. Farklı geçimlerim de.
Ekstradan neden çalışıyorsun abi peki?
Ben iş adamıyım. İş adamıyım. Anlatabiliyor muyum sevgili kardeşim?
Ha, asgari ücretli değilsin.
Çalışan bu memlekette rahat rahat geçinir. Ben anamdan doğdum, bir saat işsiz kalmadım.
Sen geçmişten bahsediyorsun.
Anlatabiliyor muyum?
Şu anki dünyadan bahset.
Şimdiden bahsediyorum, şimdiden de bahsediyorum.
Ya abicim bak, bir günlük çalıştığınla ne alabilirsin? Sen kaç kilo et alabilirsin?
Anacığım ben şimdiden de bahsediyorum.
Kaç kilo yağ alabilirsin? Onu anlat bana.
Bir kere bir düzen içerisinde çalışacaksın. Sabahleyin kalktın mı 7'de kalkacaksın.
Ben 13 yaşında çalışmaya başladım. Ben o zaman asgari ücretle 33 tane altın alıyordum.
Ama 5 kişiye bakmayacaksın. Herkes çalışacak. Bacım, herkes çalışacak.
Benim çocuğum nasıl çalışacak ya? Okula gidiyor. Şu anki eskiden bahsediyorsun.
Tabii ki kocan da çalışacak.
Ya çalışıyor.
Kocan da çalışacak, sen de çalışacaksın, ben de çalışacağım.
Ya sen şimdi eskilerde yaşıyorsun. Sen bana 80'lerden bahsediyorsun.
Yo bugün şu anda bahsediyorum.
Şu andaki alım gücünle yok abicim.
Şu anda kardeşim bak, ben köy çocuğuyum.
Ben de köy çocuğuyum.
Köyde herkes anasından
Bak.
doğduğunda çalışmaya başlar.
Ya anlatma.
Okuluna da gider, okuluna da gider, düğününe gider, bayramına da gider ama çalışır.
Ben buranın köylerindenim. Bak. Mazot 40 TL olmuş, sen çalış diyorsun.
İstersen ne olursa olsun.
Ya kaç dönümde kaç parayla sürecek? Sen ondan bahset ya.
Kardeşim sen evde kaç nüfussun bacım?
Sen kaç kilo peynir imal ediyorsun, kaç kiloyla? Hı?
Kaç nüfussun?
Nasıl?
Kaç nüfussun? Kaç kişi?
Ya 4.
4. Kaç kişi çalışıyor?
2 kişi.
Niye 2 kişi çalışmıyor?
Ya çocuklarını da mı çalışacak?
Çalışıyor. 4. O 2 kişi çalışırsa yeter size.
Okula gidiyor çocuk, çocuğu da mı?
Yeter size. Yeter size.
Ya hayır, siz böyle işte, siz mahvettiniz Türkiye'yi.
Yeter. Niye? Niye?
Bu alım gücü gitti.
15'er bin lira, 12'şer bin lira kazansanız 25 bin lira yetmiyor mu? Allah bin bereket.
Ev kiraysa nasıl yetecek ya?
Ya ev yemeyecek.
Ne kadar kira? Ne kadar kira?
Sen ne kadar kira veriyorsun abi?
Ne kadar? Ben kira vermiyorum.
Evi bak şimdi sen ki.
Ben anamdan doğdum çalışıyorum. Ne kirası vereceğim ya?
Ben de 13 yaşından beri çalışıyorum. Sen ne?
Ne kirası vereceğim?
Şimdi bir genç bir daire alabilecek mi abi peki?
Alacak tabii.
Nasıl alacak?
Çalışırsa alacak.
2 trilyonu kaç sene çalışacak? Ha?
Bacım, ben 73 yaşındayım.
100 sene mi yaşayacak? Benim hayatım kaç?
Şimdi de çalışıyorum. Şu anda çalışıyorum.
Çalışma, yat, gez, dinlen.
Niye çalışacağım? Niye yatacağım? Cenab-ı Allah bizi yaratmış ki çalışacağın, yiyeceksin.
Sen yaşamayı bilmiyorsun. Sen yaşamayı bilmiyorsun.
Ben senin hayatının hepsini yaşadım. Sen oraları bırak.
Niye çalışmak için mi yaratmış Cenab-ı Allah?
Ben çalışırım da yerimde içerim de yaşarım da.
Abi Cenab-ı Allah çalışmak için yaratmış.
Cenab-ı Allah bir aslan ne yapıyor?
Niye Allah iftira atıyorsun ki abi? Hayır, Cenab-ı Allah bizi çalışmak için yaratmadı.
Bir koyun ne yapıyor? Bir keçi ne yapıyor?
Ya koyundan inekten bahsetmiyorum.
Sadece Allah'a ibadet etsin diye yaratmış.
Çalışıyor, yiyor. Öyle yattığı yerde yeme yok. Herkes çalışacak, herkes adam gibi çalışacak.
Ya Avrupa'da senin aldığın emekli maaşını bebeklere veriyorlar.
Senin söyledi kardeşim. Sen git bebekte zengindin hem ne yapıyor? Onu bana anlatacaksın.
Ah ya abicim, sana yaşından hürmeti duyuyorum ama ya değiştirin bu insanların beynini.
Ben sana yanlış konuşmuyorum ki. Tabii hürmet edecek. Ben de sana hürmet edeceğim.
Artık yeterin ya, sizin yaşadığınız hayat, gençler her şeyi istiyor ya.
Ya ben kardeşim bak.
Ya ben şimdi kaliteli giymek istiyorum, herkes istiyor bak.
Sevgili kardeşim, ben dünyada yapmadığım iyi bir iş olmadı. Hepsini yaptım çalışırsan. Benim diyeceğim o kadar.
Çalışırsan, senin alım gücün ne, sen burada kaç saat istiyorsun, çalıştır bir kişiyi.
Bak bu hanımefendi çalışıyor. Bak bu yaşta çalışıyor.
72 yaşındayım hala çalışıyorum.
Evet, sen neden bahsediyorsun ya?
İnanmıyorum ya, anlatma beni.
Neden inanmıyorsun?
Neyi inanacaksın? Ha çalışıyor.
Sor çarşında esnafına sor.
Ha çalışıyor.
Her gün sabah gelip akşama kadar.
Evet, evet, evet.
Bu adam varlıklı adamı. Ben varlıklı adamım.
Ha.
Sen neden bahsediyorsun? Biz yorganı da kendimiz aldık, sandalyeyi de ayakkabıyı da.
O zamandı, şu an değil.
Ha, sen şimdi çocuğun ayakkabını
Her zaman öyle.
Şu an değil ama şu an değil.
bağlayacaksın, okula gidecek.
Marka peşinde koşmuyoruz.
Şu anda da öyle.
He?
Bir bak şu pantolon benim en az 15 senedir ayağım.
Şu anda da öyle kardeşim. Çalışan bu memlekette kazanır. Okula mı gidiyorsun?
Çalışıyorum geçinemiyorum diyor vatandaş.
Okula mı gidiyorsun? En iyisini yapacaksın. Okula mı gidiyorsun?
Abi teşekkür ederim çok.